Destan kahramanı Oğuz Kağan ya da Asya Hun Hakanı Metehan. Metehan'ın önemi, düşmanı şaşırtmak için ıslık çalan oklar, onlu sistem denilen askeri teşkilat, dünya devletleri bu sistemi kullanmaktadır. Türk ordusunun çekirdeği olan Türk Kara Kuvvetleri'ni kurmuştur. Türk savaş stratejisi olan Turan ya da Bozkır taktiği, Çin politikalarını bulmuştur. Vatan ve millet sevgisini getirmiştir. Devlet yönetiminde ikili teşkilat dediğimiz Doğu-Batı sistemini bulmuştur. 24 Oğuz boyu Metehan'ın soyundan gelmektedir. Kendisi destan kahramanı Oğuz Kağan'dır. Türkleri bir bayrak altında toplamıştır. Türk tarihinde parlak bir dönem başlatmıştır. Hun-Çin politikaları, Türklerin Çin siyasetini, Çin'in Türk politikalarını göreceğiz. Türklerin Çin politikalarının sebepleri, Çin politikalarını Asya Hun Hakanı Metehan bulmuştur. Nedenleri, Çin'in kalabalık nüfusunun Türk kültürünü yok edeceği, İpek yolunu almak. Türklerin Çin politikalarını görelim. Çin savaşla baskı altına alınacak, Çin vergiye bağlanacak, Çin'e yerleşmemek, İpek yolu Türklerde kalacak. Çin'in Türk politikasının sebeplerini görelim. Savaşlarla yenemediği Türkleri entrikalarla yenmek, Hunları egemenlik altına almak, İpek yolunu almak. Çin'in Türk politikasını görelim. Hun hakanlarını Çinli prenseslerle evlendirerek bilgi almak, Hun beyler arasında düşmanlık çıkarmak, lüks eşyalarla Hunları rahata alıştırarak savaşçılık yeteneklerini gevşetmek, İpek yolunu almak.